Başladık şu an. Demiroğulları meşhur ortaklar Çöp Şiş'ten herkese merhaba, hayırlı işler diliyorum.
Zeki Bey dediği zaman eli atarız.
Tamamdır. Serpil Hanım hoş geldiniz. İki, e, iki yüz otuz yedi rekorumuza katılıyor. Süresi otuz beş dakika. Süresi başladı. Başarılar diliyoruz kendisine. Bir adet lavaş, önünde şu an yüz adet çöp şişi var. Bir adet ayran, salatası. Her şeyi tamam. Çöp şişimizi beğendi. Efendim belirtiyorum. En çok paylaşım yapan bir misafirimize beş yüz T L para ödülü var. Yarışma kazanıldığı takdirde gönderilecek. Aleykümselam Süleyman abim, hoş geldiniz. Daha yeni başladık. iki yüz otuz yedi rekoru, rekoru en düşükten başlayacak. Süresi kaldığı takdirde iki yüz seksen dörde devam. Aleykümselam abicim, hoş geldiniz. Manavgat'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Efe Çağlı, Van'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Sağ olun efendim, teşekkür ederiz. Aleyküm selam Caner abim. İstanbul'a çok selamlarımızı iletiyoruz. Olsa da yesek buyurun gelin Seçil Hanım. Yusuf abim demiş, yerse yüz bin T L'de ben vereceğim demiş. Abim daha yolun başındayız. Daha bir dakika olmadı. otuz beş dakika süresi var Serpil ablamın. Akhisar'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Ahmet Bey hoş geldiniz. Hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Pazartesi sabahına güzel uyandık. Böyle devam etmesini diliyoruz. Ramazan abim aleykümselam abim, sağ olun, teşekkürler. Deniz Bey hoş geldiniz ustam. Isparta'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Demiroğlu, Demiroğlu meşhur ortaklar Çöpçü'den herkese merhaba diliyorum. Hayırlı işler diliyorum. Kastamonu'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz.
Demiroğlu ailesine selam olsun.
Aleyküm selam. Ablam iyi gidiyor şu anlık. Serpil ablam iyi gidiyor. İnşallah görüntü düzelmiştir.
İnternetten kaynaklı olabilir görüntümüz. Gültaze Hanım aleyküm selam, sağ olun, teşekkürler. Bucak'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Rafet abim hayırlı işler demiş, sağ olun, teşekkürler. yetmiş sekiz Karabük, Karabük'e çok çok selamlar. Fatoş Hanım aleyküm selam, hoş geldiniz. Efendim yayınımızı en çok paylaşım yapan bir misafirimize beş yüz T L para ödülü var. Yarışma kırıldığı takdirde hesabına gönderilecek. iki yüz otuz yedi yemesi gerekiyor Aydın Bey. otuz beş dakika süresi var. Aleykümselam Ecevit abim, hoş geldiniz. Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Efendim yayınlarımız devam ediyor. Çöp şişlerimiz, rekorlarımız kırılmaya devam ediyor. Aleykümselam abim, hoş geldiniz. Tekrardan herkese merhaba. iki yüz otuz yedi yemesi gerekiyor. Efendim iki yüz otuz yedi adet çöp şiş yaklaşık iki kilo ete tekabül ediyor. Azerbaycan'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. İnşallah bakalım, bakalım efendim. İlhan Bey'e teşekkür ederim. Azerbaycan'a çok çok selamlar. İstanbul'a selam, selamlarımızı gönderiyoruz. Hızlan abla demiş Çilem Hanım. beş dakikası oldu. Daha yarım saat süresi var. Biraz daha hızlansa iyi olur. Evet. Yusuf abim, aleykümselam abim. Abim Bodrum'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. İnşallah abi, inşallah oralara da geleceğiz. Ablam bir tık hızlanmalı diyor Ahmet Bey. Şu anlık iyi gidiyor, fena değil. Biraz daha tabii tempoyu yükselse iyi olur. Efendim beşinci dakikamız, beşinci dakikamızın içindeyiz. Daha yarım saat süresi var. Aleykümselam abim, Diyarbakır'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Adana'ya da aynı şekilde. Aysel Hanım hoş geldiniz. Hayırlı günler olsun. Ablam çok çiğniyor diyor, fazla çiğnemesin diyor.
Süre ne kadar? Süremiz şu anlık otuz beş dakika. Rekoru kırdığı takdirde süresi e, kaldıysa iki yüz seksen beşe devam edebilir. Efendim yerimiz Antalya Korkuteli yoluna dönerken, Kepezüstü Korkuteli yoluna dönerken elli metre ileride sağdayız. Total benzinliğin elli metre ötesindeyiz. kırkı buldu ablam, kırkı buldu. Abim yayınımızı en çok paylaşım yapan bir misafirimize yarışma kazanıldığı takdirde beş yüz T L para ödülümüz var. Şehit gazi ailelerimize yemek ücretsiz, ne zaman isterlerse çıkıp gelebilirler. Aysel Hanım diyor kardeşim kibarlığı bırak çabuk ye.
Kibarlık yapmıyorum da çiğneyemiyorum.
Heybet Hanım aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam. Abim hoş geldiniz. Demiroğulları, meşhur ortaklar, çöp şiş herkese selamlarını iletiyor. İstanbul'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Yarışmayı kazanan bir misafirimize, en çok paylaşım yapan bir misafirimize kazanıldığı takdirde beş yüz T L para ödülümüz var. Bol bol paylaşım yapın abicim. Murat abim buyur gel abim. Yerimiz belli. üç tane mekanımız var Antalya'da. Ne zaman istersen gelip yarışmaya katılabilirsin. Ablam şişi direkt ağzından çıkart diyor. Çek diyor. O şekilde ye diyor ablam. Aleyküm selam abim. Tabi biraz, biraz daha tempoyu hızlandırması lazım. Uğur abim buyur gel abim. Erkeklerde en düşük iki yüz seksen sekiz. iki buçuk kilo et yapıyor. Ayvalık'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Elçin Hanım İzmir'e çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Efendim gruplarda bol bol paylaşım yapın. En çok paylaşım yapan bir misafirime beş yüz T L para ödülüm var yarışma kazanıldığı takdirde. Kıyas abim hoş geldiniz. Erdal abim hoş geldiniz. İstanbul'da bir şube açmayacak mısınız? Uzaksınız bize. Efendim yayınımızı en çok paylaşım yapan bir misafirimize beş yüz T L para ödülüm İnternetten dolayı oluyor.
Bayan yarışmacılarımızın en düşük iki yüz otuz yedi adet çöp şiş yemesi lazım. Süresi üç bin beş yüz T L. iki kilo üç yüz gram et yapıyor. Abicim internet aksamından dolayı. Demiroğulları ailesi çok yakında Türkiye'nin birçok yerinde şube açacak. Kaç şiş, süre ve ödül nedir demiş Kerem Açıkgöz abim. Bayanlarda en düşük iki yüz otuz yedi adet. Erkeklerde en düşük iki yüz doksan beş adet çöp şiş yenmesi lazım. beş dakika sonra. Arslan abim Konya'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Aleyküm selam abim, hoş geldiniz tekrardan. Canlı yayınımızı gruplarda bol bol paylaşım yapın. En çok paylaşım yapan misafirimize para ödülümüz var. Hoş geldiniz tekrardan.
Çay alabilir miyim?
Bir çay Mehmet eniştem, bir çay.
Bir tane de şeker.
Bir tane de şeker. Makedonya selam olsun. Aleyküm selam efendim, hoş geldiniz. elli adet çöp şiş atılsın. Anca hazırlanır. Suat Bey Somali'ye çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Çok yakında Somali taraflarına da bir şube açmayı düşünüyoruz. Candan Hanım aleyküm selam. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler demiş. Daha süresi çok Serpil Hanım'ın. on üç dakika oldu. on üçüncü on dördüncü dakikanın içerisinde yeriniz nerede üstad? Ben her türlü yerim normalde de iki falan yiyorum. Kerem abim yerimiz Antalya'da. Antalya'da üç tane şubemiz var. Kepez üstünde Korkuteli yoluna dönerken Total benzinliğinin elli metre ötesindeyiz, sağdayız. Aleyküm selam Almanya'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Fatih abim hoş geldiniz. Tayfun abim hepsini görüyoruz abim. Sistemde hepsi çıkıyor. Yarışma kazanıldığı takdirde paylaşım yapan, en çok paylaşım yapan bir misafirime beş yüz T L para ödülü vereceğim. Antalya Kumluca'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Kocaeli'ne çok çok selamlar. Almanya'da var mı şubeniz? Hayır yok efendim. Türkiye'de şubemiz. Antalya'da üç tane şubemiz var.
Efendim duble mi olsun ufak mı olsun?
Güzel. Şeker de burada.
Değil mi? Efendim mesajlarınız hepsi okunuyor. Yarışma kazanıldığı takdirde beş yüz T L para ödülüm var. İsmail abim aleykümselam abim sağ olun. Çilem Hanım hızlan demiş abla, biraz daha hızlan demiş. Bas gaza demiş. Arabistan'dan çok çok selamlarımızı iletiyoruz.
Biraz hızlan, biraz hızlan Sadık.
Evet, bir tık daha hızlanması lazım ablamın. on dört on beşinci dakikada şu. Nafiz abim erkeklerde en düşük iki yüz doksan beş adet çöp şiş yenmesi lazım. Süre kırk beş dakika, ödülümüz dört bin beş yüz T L. üç yüz yirmi yedi adet çöp şiş rekorumuz var. Süre elli dakika. Süre yani yarışma ödülümüz on bir bin beş yüz T L. üç yüz kırk adet çöp şiş yarışmamız var. Süre elli dakika, ödülümüz on yedi bin beş yüz T L. Kademe kademe çıkıyor. dört yüz on beş adet çöp şiş rekorumuz altmış dakikadır. Ödülümüz kırk bin T L'dir. Artı bir de araba yarışımız var. altı yüz adet çöp şiş yerine dört on sekiz i Grand Coupe B M W iki bin on dokuz model araba veriyoruz. Erdal abim, ablam kibar yeme diyor, hızlan biraz diyor.
Yutamıyor. Kibar yeme ama yutamıyor.
Yutuyor hızlan, atlatma sıra var.
Hmm. Gel sen yut kolaysa.
Ablamın daha dakikası var. on beşinci dakika içerisindeyiz. Daha e, süresi var ablamın. yirmi dakika süresi var. üç yüz kırk adet çöp şiş. Hemen hemen üç kilo ete tekabül ediyor. Hacer Hanım yarışmaları alıyoruz sadece. Ambulansı da hazır bulundurun diyor. Zaten hastanemiz yakın buraya. yüz metre iki yüz metre ötede hastanemiz var. Pek problem çıkmıyor genelde. Hasan Öztürk abim hoş geldiniz. Aleykümselam abim. Demiroğulları meşhur ortaklar Çöpüş'ten herkese tekrar tekrar merhaba. Yayınımıza en çok paylaşım yapan bir misafirimize beş yüz T L para ödülü var.
Ablam istediğim bir şey varsa hemen getirtirelim.
Biraz soğudu da ısıtma şansımız yok.
Tabi tabi hemen ısıtalım. Öbürleri gelsin bunları alsınlar arkadaşlar. Isıtsınlar göndersinler. Aysel, Aysel Hanım diyor avuçla avuçla ye diyor. Efendim kazananı buradan açıklıyoruz yarışma kazanıldığı takdirde. Yarışma bitince zaten sisteme düşüyor. Gaziantep'e çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Osman abim hoş geldiniz. Katılma şartları ne abi? on sekiz yaşını doldurman lazım. Herhangi bir hastalığın olmaması lazım. Yani ciddi bir problem olmaması lazım. Yarışmaya katıl- katılacak olursanız WhatsApp üzerinden bilgi gönderiyorsunuz bize. Aleykümselam Özbey Demir. Aleykümselam abi, hoş geldiniz. Bence böyle giderse biraz hızlanması lazım ablamın. Yersin abla, ha gayret. İnşallah ablam yer. Öyle ümit ediyoruz. on dokuzuncu dakika. Gönderelim. elli adet çöp şiş geldi. Toplam yüz elli oldu böylelikle. on dokuzuncu dakikadayız. Uğur abim buyurun gelin abim. dört kilo et, dört kilo dört yüz on beş adet çöp şiş yapıyor. Ödülümüz kırk bin T L'dir. dört kilo et yiyebiliyorsa şayet. Sinan Bey Muş'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Ertan abim buyur gel abim, WhatsApp üzerinden bize ulaş. İsim, soy isim, bir adet fotoğraf, yarışmaya kat- katılacağınız tarihi bildir. Buyurun gelin abim. Uğur abim buyur gel abim. Ali Türk hoş geldiniz abicim. Hayırlı günler diliyorum. Aleykümselam İlyas abim hoş geldiniz. Zemira, Zemira Hanım buyurun gelin. Antalya'dayız, bekliyoruz. Yediklerinin evet yarışmaya katılım bedeli var. Ankara'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Tahir Bey hoş geldiniz. dört kilo rahatlıkla yerim. Abicim dört kilo et, dört yüz on beş adet çöp şiş yapıyor. Ödülümüz kırk bin T L. Süremiz altmış dakika.
Rekora dahil olanlar bir adet salata, bir kişilik salata, bir adet ayran, bir adet lavaş. Hepsinin bitmesi lazım altmış dakika süre içerisinde. dört yüz on beş adet çöp şişin. Ödülümüz kırk bin T L. Musa Yalın hoş geldiniz. Aleykümselam abicim. Maraş'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Hüseyin Bey hoş geldiniz. Nebican hızlı yese biraz. Kaç dakikamız kaldı? Hemen bakalım. yirmi ikinci dakikadayız. on üç dakika süremiz kaldı. Ablam ekmeği en son yesin diyor. Evet, bir tık hızlanması lazım. Üzerine katabilirsiniz Mehmet enişte. Erdal abim hızlanması lazım diyor. Yani biraz hızlanması lazım, evet. Efendim yayınımızı en çok paylaşım yapan bir misafirimize beş yüz T L para ödülü var. Yarışma kazanıldığı takdirde gönderiyoruz. Tahir abim hoş geldiniz. En kısa zamanda geleceğim inşallah demiş. İnşallah abim buyur, buyur gel. Yemek yemeye olmasa da çay, çayımızı kahvemizi içmeye buyur gel.
Öndekiler bitse yüz elli.
Abi bu tarafta yüz elli.
Kendisi yüz elli.
Serpil Hanım yirmi üçüncü dakikanız oldu.
Ancak öndekiler.
Ablamın önündekiler toplam yüz elli adet çöp şiş.
yüz elli daha yüz otuz daha.
Hı?
Daha yüz otuz daha. Bunlar ayrı.
Ne var ya?
Ha. Süren de bitiyor.
Bitiyor. Ben gerçekten tıkandım tam.
Y- yirmi bir dakika.
Var. Var mı?
yirmi bir dakika. yirmi bir dakika.
Şu an e, Serpil Hanım yirmi, yirmi üçüncü dakikadasınız. yirmi dördüncü dakikaya giriyorsunuz. Yani on iki dakikanız daha var. Kaç tane yedi? Şu an yüze yakın çöp şiş yedi. Evet, yüze yakın çöp şiş yedi ablam.
Ha. altı yüz yesin. <laughs> Hastaneye git.
yüz otuz yedi adet çöp şiş daha yemesi lazım. yüz adet çöp şiş bitmek üzere şu an.
yüz adeti yirmi dört dakikada mı yemişim?
Evet.
Hmm. Hiç uğraşmama gerek yok o zaman.
Efendim yarışmayı kazan yarışma kazanıldığı takdirde beş yüz T L para ödülü veriyorum.
Durdu Yusuf. Ha?
Yemesi zorlu öyle.
Mide durdu gerçekten ha.
Devam edecek misiniz Serpil Hanım?
Öyle.
Oğlum ben böyle
yirmi, yirmi beşinci dakikadasınız.
on dakika var.
on dakikanız var. yüz otuz yedi adet çöp şiş var.
on dakikada mümkün değil. Zorlamama gerek yok.
Abicim yarışmanın devamına sizi alalım. <laughs>
Öyle olabiliyor mu?
Yok.
Hayır.
<laughs> Olmuyor. Aleykümselam Öz-, Özhan abim. Hoş geldiniz. Allah bereket versin deyip kalkacak artık.
Daha da senden de gelmeyle olmaz. Daha da yüz otuz daha olacak.
Gamze Hanım aleykümselam, hoş geldiniz.
Zorlamayayım Yusuf.
Hiç zorlama değil ya.
Bitiriyorum ablacığım. Demiroğulları Meşhur Ortaklar Çöp ailesi olarak bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.